Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir programın portable yapılması konusunu inceleyeceğiz. Bir programı portable yapmak demek, o programı kurulumsuz, kurulum işlemi olmadan çalıştırmak demektir. Bunun için öncelikli olarak bir program seçmemiz gerekiyor. Ben daha önceden bilgisayarımda kurulu olan Paint.net programını portable yapacağım. Daha önceden kurulu olduğu için dosya konumunu açıp içerisindeki klasörlerden, dosyalardan yararlanacağım. Bunun için içeriğindeki bütün klasör ve dosyaları, verileri hepsini alıyoruz ve arşive ekliyoruz. WinRAR ile sıkıştıracağım. WinRAR ile yapacağım bu portable'ı. Daha kolay ve kullanışlı olduğu için. Sıkıştırma yöntemini en iyi yapıyorum. Boyuttan tasarruf sağlamamız için arşivi kilitliyorum. Katı arşiv oluşturuyorum ve SFX arşivi oluşturuyorum. SFX arşiv oluştur dediğimizde gördüğünüz gibi exe uzantısı aldı arşivimizin ismi. Daha sonra gelişmiş bölümüne geliyoruz ve NTFS seçeneklerinden dosya güvenliğini kaydediyoruz. Daha sonra da SFX seçeneklerini açıyoruz ve karşımıza gelen pencerede geri kalan işlemleri yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bu pencerede öncelikli olarak çıkartılacak yol, çıkarttıktan sonra çalıştır, önce çalıştır gibi seçenekler var. Biz çıkartılacak yolu kullanmayacağız. Çünkü biz geçici bir klasör açacağız oluşturduğumuz RAR arşivini. Ama isteyen bunu kullanabilir tabii ki. Çünkü belli bir yerde oluşmasını isterse buradan ayarlayabilir. Biz geçici bir klasör oluşturacağımız için modlar kısmından paketi geçici klasör aç seçeneğini seçiyoruz. Ve sessiz mod dediği yer ise bize şunu yapmamızı sağlıyor. Oluşturduğumuz bu RAR arşivini açarken bize göstersin mi göstermesin mi? Aslında istediğimiz şey bu. Biz göstermemesini istiyoruz. Bu yüzden tümünü gizle diyoruz. Tekrar genel sekmemize gelelim. Burada programın kurulumunda çıkarttıktan sonra çalıştır kısmı var. Bu kısım bize şunu sağlıyor. RAR arşivini açtıktan sonra programın uygulama dosyasını, yani asıl exe dosyasını istiyor aslında biz de buradan. Biz de buraya onu hemen yazalım. Evet, bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi diğer birçok sekme var. Biz bunlardan hepsini kullanmıyoruz aslında. Lisanslı kullanabiliriz. O da modlar kısmında tümünü göster dediğimizde bir değer kazanır. Çünkü burada lisans metni falan giriyoruz. Yani aslında o kadar önemli olmayan şeyler. Metin ve simge var. Hepimizin kullandığı.
Ya yine logo bu modlar kısmında tümünü göster kısmı dediğimiz zaman bir işe yaramış oluyor. Çünkü biz o kısmı gösterdiğimiz için o kısımda bir logo var aslında. O logonun resmini biz kendimiz değiştirebiliyoruz. Yani logo dosyasını değiştirebiliyoruz. O yüzden onu da boş bırakacağız ama simgeyi istediğimiz gibi verebiliriz. Ben daha önceden buraya koyduğum bir simge dosyası var. Bunu alıyorum ve işlemimiz bu kadar. Yani sadece bunu yapıyoruz. Gayet basit. Tamam diyoruz. Şimdi doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık beraber göreceğiz. Ben Portable WinRAR'la yaptım. Bunun nedeni WinRAR'ın herkes tarafından bilinmesi ve kullanımının kolay olması. Tabii ki daha profesyonel programlar var. Ama küçük programları kurulumsuz yapmak için WinRAR bence en ideali. Bildiğimiz bir program. Gördüğünüz gibi burada oluştu. Tabii simge dosyası küçük olduğu için durun göstereyim size. Bak, gördünüz mü? Simge dosyasını küçük indirdiğim için şu anda sadece liste şeklindeyken görünüyor. Bunu büyük olsaydı direkt görünecekti. Şimdi bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Evet, şu anda tıkladım ve RAR'dan çıkarma işlemini bize göstermedi. Gördüğünüz gibi direkt programı açtı. Eğer orada tümünü göster deseydim o işlemi de bize gösterecekti. Ve ben bu programı kurulu olarak aldığım için Paint.net programının bütün efektlerini kullanabilirim. Siz de daha verimli bir sonuç almak istiyorsanız bence bu şekilde yapmalısınız. Evet, gördüğünüz gibi programımız çalıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Yunus Bilecen. Yararım dokunduysa ne mutlu. İyi günler.